Merhabalar canlar. Bu hafta yine dünyanın 3. en büyük, Asya ve Avrupa'nın en büyük fotoğraf makineleri müzesindeyiz. Biliyorsunuz daha önce burada casus fotoğraf makineleri çektik. Ölü fotoğrafçılığı çektik. Çünkü bu müzede tam 2023 adet fotoğraf makinesi ve 3600 adet fotoğraf makinesi aksesuarı bulunmakta. Bu hafta da Leica'ların önündeyiz. Leica'ları ve altın varaklı fotoğraf makinelerini konuşacağız. Yanımda da buranın yetkilisi, sorumlusu her zamanki gibi İrfan Tunay Beyefendi var. İrfan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müzemize tekrardan sizi görmek ne mutlu. Tabii müzemizde biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi 2023 fotoğraf makinesi, 3600 tane yardımcı aparat, toplamda 5623 envanterin bulunduğu teknik bir müzedesiniz.
Evet. Evet.
Bugünkü konumuz Leica'lar.
Evet, Leica'lar.
Fotoğraf sanatçıların ve fotoğraf severlerin hayal ettiği fotoğraf makinelerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Tabii Leica'lar günümüzde çok pahalı sistemler.
Evet.
Özellikle 1923 yıllarında Oskar Barnack'ın tasarladığı Leica A modeliyle müzemizde ve vitrinimizde yer alan fotoğraf makinesi o dönemde Leica firması alaycı bir şekilde dalga konusu oluyor aslında.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü katlanabilir makinelerin moda olduğu ve popüler olduğu bir dönemde 35'lik film formatıyla yapılan fotoğraf makinesi, şöyle söylüyorlar aslında fotoğraf firmaları, fotoğraf makineleri firmaları.
Hı hı.
Yani 35'lik film formatıyla fotoğraf mı çekilir diyorlar.
Dalga konusu oluyor.
Dalga konusu oluyor ama günümüzdeki hemen hemen tüm firmalar halen taklit etmektedir.
Örnek alıyorlar.
Örnek alıyorlar.
Hı hı.
Özellikle M modelleri ve Leica telemetresi olan A modeli müzemizin daha doğrusu vitrinimizin en değerli makineleri olarak geçiyor. Sizlerin de dikkat ettiği gibi üzerinde magnezyum flashlar yer alıyor. Tek seferlik.
Hı hı. Tek seferlik.
Düşünsenize o dönemde gazetecisiniz.
Evet.
Yüzlerce pozlama yapacaksınız.
Hı hı.
Her gece çekim için bir tane pozlama yapabilirsiniz.
Bir tane.
Tabii biraz külfetli bir iş. Yani pahalı bir sistem o döneme ait.
Hı hı.
Ama günümüzde birçok firmanın taklit ettiği ve birçok fotoğraf sanatçıların da hayal ettiği fotoğraf makinesidir.
Çok güzel. Hepsi birbirinden kıymetli. Buradaki en pahalı fotoğraf makinesi bu sanıyorum İrfan Bey.
Leica A modeli olarak geçiyor.
Evet.
Telemetresi olan.
Birçok marka da bunu örnek olarak kullanıyor.
Örnek olarak da hala taklit ediyor. O dönemde düşünün, İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar birebir kopyasının aynısını yapmaya kalkıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat ederseniz alt kısımdaki iki vitrinimizdeki olan, camekanımızdaki olan makineler kopyasıdır.
Evet. Evet.
Body kısımlarını başarmışlardır ama lens kısmını başaran günümüzde halen Böyle bir firma yoktur.
Yok.
Yaklaşık 50'ye yakın Leica bulunuyor.
Evet, 50'ye yakın Leica bulunuyor.
Evet.
Bülent Hocam, sizi de alalım böyle yayınımıza.
Merhabalar, ben misafirlerimiz de var.
Buyurun. <laughs>
Miha, please, welcome.
Miha, yeah.
Bülent Hocam böyle buyurun.
Evet, Slovenya'dan misafirlerimiz var bu arada.
Evet, çek şöyle gelin. <laughs>
Fotoğraf makinesi müzesini gezen Miha Bey kendisi ve arkadaşı biraz çekingen ama o <laughs> katılmak istemiyor.
Pekala.
Anca Hanım, evet.
Kendisine hoş geldiniz diyelim.
We are welcoming you, welcome to our museum.
Thank you.
What about your impression? So far you have visited some parts of the museum.
Okay. Well, it's a very big collection.
Yeah.
Like I. Okay, again.
Bu gerçekten büyük bir koleksiyon.
So it's a very big collection. I never been in such a big photo museum, right?
Ben bugüne kadar bu kadar büyük bir fotoğraf makinesi müzesinde bulunmadım.
And it's nice to see all these things that are slowly fading away in the modern world, right?
Çok güzel.
Ve burada biz yavaş yavaş modern dünyadan çekilip giden fotoğraf makineleri görmekten dolayı çok mutluyuz.
So it's nice to see all these things, all this knowledge and engineering behind the cameras that were involved to making the camera we know today. Yeah.
Ve bugün biz bilmiş olduğumuz fotoğraf makinelerinin arkasındaki teknolojiyi, mühendisliği ve bilgiyi burada görebiliyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Nereden misafirimiz kendisi?
<laughs> Where are you from?
Slovenia.
Slovenya.
Slovenia, evet.
Slovenia.
Çok teşekkür ettiğimizi söyleyin hocam.
Thank you very much actually.
<laughs> Thank you very
As you
Welcome, welcome.
much.
participated in our program, okay.
Okay, welcome.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ olun. Evet canlar, gördüğünüz Leica'ları konuştuk. Şimdi de altın varaklı fotoğraf makinelerini konuşacağız hep beraber. Evet canlar, şu anda İrfan Bey ile beraber altın varaklı fotoğraf makinelerinin vitrininin önündeyiz. İrfan Bey bize burayı anlatacak. İrfan Bey, söz sizde.
Tabii buradaki 4 yatay dikey vitrinimiz gelen ziyaretçilerimizin ilgi odağı olduğu vitrinler arasında.
Hı hı.
Dünya çapında 1000'den aşağı üretilen makineler. Özel tasarımlı.
Evet.
Evet, altın varak.
Özellikle Hasselblad dünya çapında 1000 tane üretilen 24 ayar altın olan bir makinedir.
Evet, çok güzel.
Mamiya RB67 dünya çapında 300 tane üretilen, özellikle Malatya'mızda olsun, diğer illerimizde olsun 60 yıla aşkın profesyonel fotoğrafçılık yapan fotoğrafçıların ilk başladığı profesyonel makinedir ama onlar siyah badisini kullanmışlardır.
Evet.
Bizdeki Timsah derili 24 ayar altındır ve dünya çapında 300 tane üretiliyor.
Evet. Yani burası özel üretim makinelerinin olduğu bir
Mesela özel üretim.
Özel üretim.
bölüm.
Mesela biz Malatyalı olarak bu konuda gerçekten çok şanslıyız Bülent abi.
Evet. Evet.
8 milyar insan içerisinde 300 tane makineden bir tanesine sahibiz.
Evet.
Evet.
Genellikle sizler de çok iyi bilirsiniz, koleksiyonercilerin elindedir. Onlar innesini dahi bile satmazlar.
Hı hı.
Bu tür makineler koleksiyoncular için tasarlanmıştır aslında. Mesela biraz önce Leica'lardan bahsetmiştik.
Çok güzel. Evet, Leica fotoğraf
Evet.
Evet, müzemizde evet 50 tane Leica vardı ama
makinesinin altın varaklısı.
Ben burada bir araya girebilir miyim?
tabii buyurun.
Şimdi az önce turist misafirimiz vardı. Buranın bu arada bayağı ilgisi de yüksek.
Evet Bülent abi.
Yani ziyaretçi sayısı.
Yani ayda 12 bin, 14 bin ziyaretçi alan bir teknik müze, yılda 160 bin ziyaretçi alan bir
Evet, evet. Evet.
Evet. Şu anda biz hafta sonu çekimi yapıyoruz ama hafta içi de böyle mi?
teknik müze var.
Aynı yoğunlukta
Evet,
Tabii hafta içi
mı?
yoğunluk var.
de öğrencilerimiz var. Günlük 250 tane ilkokul, ortaokul seviyedeki öğrencilerimize analog fotoğraf makinesi tanıtımı yapıyoruz müze
Evet, ben
Evet.
içerisinde.
o Leica'dan hani bahsedince devreye girmek istedim. Orada
Evet.
Evet.
konuşamamıştım. Şimdi Leica yani Alman ürünü ve Slovenyalı Miha misafirimiz de önemli bir şey söyledi.
Evet.
Mühendislik dedi. Aslında bugün baktığımız zaman yeryüzünde yani bütün insanlığın yani teknoloji, medeniyetin temelini oluşturan teknolojinin tamamı mühendislik. Ve Almanlar da gerçekten iyi mühendisler.
Evet.
Ben de kendileriyle çalıştığım için diyorum başka
Bu işi gerçekten muazzam ve mükemmel
Evet.
alanlarda.
yapıyorlar.
Gerçekten öyle.
Ve fotoğraf makinesi imalatında da demek ki mühendislik çok önemli. Yani Leica'da biz bunu görmüşüz.
Tabii Leica'da size dikkat etmiştirsiniz. Özellikle body ve lens kısmı gerçekten çok yakışıklı ve harika bir objektife sahip.
Evet. Body derken gövdeyi kastediyorsunuz.
Hem gövde, evet body dediğim kısım ön taraftaki.
Evet. Evet.
Mesela bizdeki Leica R4 modeli yılan derisi üzerinde olup dünya çapında 1000 tane üretiliyor Bülent abi.
Evet. Evet.
Çok nadide bir parçadır.
Üretilmiş.
Bakın üretim Portekiz'dir ama Alman menşelidir. Almanlar Portekiz'de fabrika kuruyor ve fabrikanın açılışı için 1000 tane altın varaklı makine üretiyor.
Evet.
Evet.
Mesela diğer bir envanterimiz şipşak makinedir mesela. Şipşak'ın altın modelidir mesela.
Çok güzel.
Müzemizde, vitrinimizde yer alıyor ve dijitalin altın modeli olarak da geçiyor mesela.
Hı hı.
Burada en düşük altın modeli Tülin Hanım 14 ayar. Turkish Welta firmasına aittir.
Evet. Belli oluyor. <laughs>
14 ayar altın olarak geçiyor.
Evet. Evet, çok.
Tabii diğer kısımlarda da yine özel üretim makinalarımız bulunuyor. Leica'nın R3 modelidir. Safari modeli olarak geçiyor. Üzerindeki objektif 400'lüktür. Ortalama şöyle söylemem gerekirse Bülent abi, 500 metre mesafedeki bir aslanı gözlerimizin önüne getirecek kapasiteye sahip.
Düşünün 1972'lerde 5000 tane üretilmiş.
Evet, Tuğba Hanım, vitrinden bakıyorsunuz.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani o şu Leica size neyi hatırlattı? Kanallardan, belgesel kanallarını hatırlattı mı size?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle bir National Geographic havası var orada.
Aynen, kesinlikle öyle bir edası var.
Aynen öyle. Genellikle safari modeli olarak yapılmıştır.
Safari modeli muhtemelen.
Evet. Body kısmından yeşilimsi bir renk almıştır.
Aynen.
Yine filtreleri yanında devam ediyor.
Evet.
Mesela Nikon'un F4 Titanium modelidir mesela.
Hı hı.
Çok nadir parçalardan bir tanesidir.
Evet. Evet, müzemizde biraz fazla ses var canlar ama hafta sonu ve ziyaret kabul ediyor burası, her zaman açık. Ondan kaynaklı. İrfan Bey ile konuştuk. İrfan Bey, söyleyeceğiniz başka bir şey varsa gerçekten çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kapatmadan ben size soru sorayım.
Tabii buyurun Bülent abi.
Yani önce sana sorayım Tuğba Hanım. Burada en favori fotoğraf makineniz hangisi? Siz hangisini edinmek istersiniz?
Vallahi ben Leica'ya vuruldum. <laughs> Altın varaklı
Evet.
İrfan Hocam sizce?
Leica'ya vuruldum.
Şimdi ben bir fotoğrafçı gözüyle bakmam gerekirse Hasselblad'dan vazgeçmem.
Evet.
Oo, çok iyi.
Şu an moda tasarımcılarının gıpta ettiği
Evet.
Evet.
ve tabii kullandığı makine, onlar siyah badisini kullanıyor. Bizdeki altın varaklısı. Ben vitrinin içerisinde en şaşalı makine Hasselblad diyorum.
Evet.
Evet, çok çok güzel gerçekten.
Hepsi de çok güzel makineler aslında.
Tabii hepsi birbirinden çok güzel.
Yani ziyaretçilerimize yani bunu söyleyelim. Yani gelin bu müzeyi gezin bence.
Tabii
Evet.
Çok güzel bir müze.
özellikle yılda 120 bin ve 160 bin diliminde kişi alan bir teknik müze. Özellikle yurt dışından %25'lik bir dilim, %25'liği şehir dışından ve %50'si de ilçelerimizden, kasabalarımızdan ve beldelerimizden gelen ziyaretçilerimiz var.
Hı hı. Evet.
Tabii biz çıtamızı daha çok haftanın her gün açık, pazartesi günleri kapalı, sabah 9, akşam 5
Haftanın her günü açık. Saat olarak pazartesi. Evet, pazartesi. Evet.
Hı hı.
açığız. Tüm ziyaretçilerimizi bekleriz.
Evet. Kesinlikle burası ziyaretçilerini bekliyor canlar. Haftaya yine çok güzel bir konuyla karşınızda olmak ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.